Dış görüntüye çok takılırım. Yani nasıl göründüğünüzü önce dış görüntünüz belirler.
Hı hı. Hı hı.
O konuda acayip takıntılıyımdır.
Evet. Ama yaptırmadınız da bugüne kadar.
Yaptırmadım, evet, burnum olduğu gibi duruyor.
Evet.
Epeyce yıllar özgüvenimin gelişmesi için elimden geleni yaptım.
Küfür ederken dikkat ettiğim bir şey?
Sınır yok diyemeyeceğim ama <laughs> ben çünkü ağzımı açtım mı öyle boşa açmam yani.
<laughs> O, seri devam. <laughs> Biri karınıza asıldı diyelim ki.
Gönder gel.
Biri <laughs>
Hoppa, nereye? Sakin gel. Topa giremedim.
Bir türlü baklavalar çıkmadı mı?
Olmuyor yani. En fazla şey olur yani, fıstıklı <laughs> baklava olur yani.
<chuckles> Düz. Ellere ojelerle çıkan erkek popçular. Onlara tabii siyah ojelerle çıkanlar var.
Eller ojeyle çıkan mı varmış? Ha, bilmiyordum. Senden duydum şu anda.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bilmiyorum, ben sürmem yani. Kimse kimsenin özgürlüğüne bir kere karışmamalı, karışamaz da.
Bence de. Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Herkes özgürce, evet. <laughs> Beşiktaş'a saygısızlık eden bir insanla da birlikte duramazdım herhalde.
Evet. <chuckles>
Bir iki kez Beşiktaş için ağlamışlığım vardır, yalan da söylemeyeyim.
<chuckles>
Benim için evlenmek zordu, tabuydu. İşim gereği evlenebiliyor olmam aklımın ucundan bile geçmiyordu.
Hı hı.
Yani yapamaz mı herhalde diyordum.
Değil mi? Pantolonunu sevdim, çıkar onu bebeğim.
Bu şarkıya rağmen yıllardır benim yanımda olan herkese sonsuz teşekkürler.
<chuckles>
Evlat olsa eldivenle sevilmez. Böyle bir şarkı okuyan bir adam var.
<laughs> Ya, yapmayın.
Ben olsam kesinlikle bir daha görüşmezdim.
<chuckles> Herkese merhaba. Ne olursan ol, rahat olun yeni bölümünde öyle bir konuğum var ki ismini kime söylesem herkesten şu tepkiyi alıyorum. Ay çok severim. Evet, o sevdiğiniz insanla birlikteyiz. Gökhan Tepe bizlerle birlikte.
Ailenizin sanatçısı şeklinde.
Ya gerçekten kime söylersem söyleyeyim işte sıradaki konuk Gökhan Tepe, çok severim diyorlar.
<laughs> Sağ olsunlar ya. Sağ olun.
Yani bunun içinde gerçekten hayranın olan, bütün şarkılarını bilen insanlar da var. Ama yani o kadar hani sürekli seni dinlemeyen ama ona rağmen de sevgisinden emin olan insanlar da var.
Ne güzel, bu sevgiye layık olmak güzel bir duygu yani, mutlu oldum.
<chuckles> Yani bu Türkiye genelinde kişileri en rahatlatan insanlardan birisin sen. Yani bu insanların yüzünü gülümsetmenin, içlerine o sıcacık enerjiyi vermenin sebebi nedir sence?
Ses tonumdan dolayı bir kere bir <laughs> artı birim var.
<chuckles> Değil mi? Oradan bir Hı hı.
Yumuşak bir ses tonuna sahibim.
Hı hı.
Dinlendirici diyebiliriz tırnak içinde.
Hı hı. Evet, meditasyon, değil mi?
Oradan bir avantaj var tabii.
Doğru. Bir de tabii ki çok yakışıklı bir insan olmanızın, yemyeşil gözlerinin o huzur bir rengidir ya yeşil.
Teşekkür ederim.
Onun da etkisi var.
Teşekkür ederim.
Genel olarak siz rahat bir insan mısınızdır? Yoksa takıntılı mı?
Rahat olmaya özen gösteririm ama söz konusu tabii projeler, işim vesaire olduğu zaman çok titizlenirim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz huzurum kaçar. Yani çok rahat davranmam açıkçası işlerde.
Hı. En çok neye takıntılısınızdır mesela?
Dış görüntüye çok takılırım. Yani nasıl göründüğünüzü önce dış görüntünüz belirler.
Hı hı. Hı hı.
O konuda acayip takıntılıyımdır.
Evet.
Bir giydiğimi bir daha giymemeye sahnelerde özen gösteririm ama çok tabii uzun süren turnelerde <laughs> bu çeşitli kombinasyonlarla.
Hımm. Hı hı. Hı hı. <chuckles> Ama mesela şeyde bir O Ne Diyor röportajınızı izledim ben hazırlanırken.
Aha.
Orada mesela şey diyorsunuz, olabilir ya şu burnumun ucuna ufak bir müdahale yapılabilir belki diyorsunuz ama yaptırmadınız da bugüne kadar.
Yaptırmadım, evet, burnum olduğu gibi duruyor.
Evet. Yani ya da yüzünüzde botoks falan da yok.
<laughs> O konularda çok takıntılı değilim.
Hı. Evet.
Ufak tefek tabii nasıl diyeyim, bakımlarımızı yaptırıyoruz, ettiriyoruz.
Cilt bakımı falan. Hı hı.
Yani ufak tefek şeyler yapıyorlar. Ufak tefek hileleri var arkadaşlarımızın.
<chuckles>
Onlar tabii biraz daha masum dokunuşlar.
Hı hı.
Bunun dışında çok takıntılı olduğum şey de aslında sahnede çalarken, arkadaşlarımla birlikte müziğimizi yaparken biraz takıntılıyımdır.
Hı hı. Hı hı.
Hem motivasyonlara çok özen gösteririm.
Hı hı.
Daha motive olmalarına ve daha enerjik olmalarına takıntılıyımdır.
Hı hı. Hı hı. Peki rahat bir aile miydi sizinki? Yani doğduğunuz ev, anne baba rahat insanlar mıydı?
Evet. Rahattı. Ben bir de böyle çocukluğum 80'lerde geçti.
Hı hı.
O dönemlerde daha rahat bir yaşam tarzı vardı ya.
80'lerde bu bizim televizyon dizilerinde izlemeye alışık olduğumuz bir mahalle atmosferinde büyümüşsünüz.
%100 mutlu.
Fındıkzade'de değil mi?
Aynen, aynen.
Babanız da mahallenin berberi zaten.
Aynen öyle. Esnaftı babam.
Esnaf ve yani gerçekten sımsıcak bir aile ortamı, kocaman bir aile ortamı.
Sıcacık sıcacık bir ortam vardı. Mutlu olmak o zamanlar çok zor değildi. Daha mutlu idi insanlar.
Hı.
Şimdi hatırlıyorum çocukluğumdan da.
Hı hı.
Ya geçinmek de çok zor değildi o zamanlar.
Bir de aşk çocuğusunuzdur herhâlde o mutluluk onun, evet, onun temeli öyle.
Romantik bir ailenin çocuğuyum aynen. Birbirlerini severek evlenen bir çiftin çocuğuyum.
Severek
Onun da tabii ben ve kardeşim üzerinde pozitif etkisini gördük.
Hı hı. Müzik tabii, yani babadan birazcık geçmiş gibi.
Babadan.
Baba 60'larda İstanbul'a geliyor Adana'dan.
Evet.
Bir dönem şarkıcılığı bile deniyor. Pavyon şarkıcılığı bile yaptığı zamanlar oluyor.
Deniyor. Deniyor, deniyor, deniyor. Yani müzikollerde şarkılar söylemeye çalışıyor.
Hı hı.
Aslında hayali o şarkıcı olmak.
Hı hı.
Ailesi pek istemiyor.
Hı hı.
O İstanbul'a gelince genç yaşlarında, 18-20'lerinde, 18'lerinde falan.
Hı hı.
Aynı benim hikayem gibi o da.
Evet, evet.
18'lerinde sahnelere işte çıkıp bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Gel gelelim tabii yaşamak zor. Oralarda tutunmak da zor.
Tabii.
Hayat gailesi berberlik mesleğini devam ediyor.
Hı. Devam ettiriyor.
Sonra tabii bir hayali oluyor. Çocuğum olursa bir şarkıcı olur diye.
Hı. Hı hı.
Bir konservatuvar yaparız tabii.
Babayla bir düet falan güzel olmaz mı ya? Ha?
<laughs> Ara sıra bir araya geldiğimizde söylüyoruz. O halk müziği hayranı.
Ben de mesela hani bir akustik kanalda falan böyle babanızla çıkıp söyleseniz ben şahsen çok dinlemek isterim.
<clears throat> Güzel fikirmiş, güzel fikirmiş. Eğer öyle bir şey yaparsak seni anacağım mutlaka.
Lütfen, çok yani çok isterim dinlemeyi. Ama yani şöyle, deniyor, olmuyor, berberliğe devam ediyor ama özünde mutlu ve rahat bir adam.
Devam ediyor.
Yani hani denemiş ama bunu kompleks ya da takıntı yapmamış.
Kesinlikle 80'lerdeki yapmamış. Tabii içinde kalmış mı kalmış.
Evet, tabii, tabii.
Onu hep anlatır babam.
Hı hı.
Yani o yıllarda şansım olsaydı, bir de sesi de çok güzeldir.
Hı hı. Hı hı.
Yeteri kadar çevrem olabilmiş olsaydı, hep böyle konuşmuşuzdur yıllar geçtikten sonra bunları.
Hı hı.
Bir de ayakta kalman lazım, aile kurman lazım. O yıllar öyle.
Tabii.
Bireysel olarak çok uzatamazsın işi. Bir an önce bir aile kurup hayatın o sosyal gerekliliklerine katılman gerekiyor.
Evet, doğru. Hı hı.
Nasip olmamış ona ama bana nasip oldu.
Hı. Harika.
Beni de bu konuda destekledi, yüreklendirdi.
Hı hı.
Kendi hayalini gerçekleştiremedi ama oğlu hayalini gerçekleştirdi.
Bir tek yani pop albümü yapınca biraz bozulmuş galiba.
Biraz bozuldu, evet.
<chuckles> Peki rahat olmak, hayatı olduğu gibi, hani aktığı gibi kabullenmek birazcık öz güvenle de mi alakalı bir şey sizce?
%100 özgüvenle alakalı.
Hı hı.
Yani ben 15 yıl boyunca, yani 96'dan böyle Ne diyeyim işte 2000'lere, 2005'lere, yani o dönem 27. senemdeyim. 15. seneme kadar inanılmaz tedirgin ve sahneye çıkmadan inanılmaz heyecanlı ve kalbim duracak gibi olurdum hep.
Hımm. Evet. Hadi.
O biraz özgüvenin de gelişmesiyle yerini sakinliğe bıraktı.
Evet.
İşte tam da tatlı bir heyecan, evet, ama hani ne yaptığını bilen, artık karşılığında da o özgüveni destekleyen dinleyici profiliyle karşı karşıya kalma rahatlığı, biliyorsun artık kimler seni izlemeye gelmiş falan.
Tatlı bir heyecan. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii.
Epeyce yıllar özgüvenimin gelişmesi için elimden geleni yaptım ama bunu ya tabii illa benden tecrübeli insanlarla çok sohbet ettim.
Neler yaptınız mesela? Yani yine izleyenlere de birazcık yol haritası olsun. Mı? Hı hı.
Bu çok kıymetli.
Evet.
Benden daha tecrübesi olan, daha geçmişten bu yana iz bırakmış sanatçı büyüklerimle vakit geçirmeye çok özen gösterdim.
Aldığınız en önemli öğüt ne oldu mesela?
Beni ben yapan şeylerden bir tanesi yolda olmalısın telkinleriydi.
Hımm. Hı hı.
Her ne olursa olsun bir başarısızlık da yaşayabilirsin, iki başarısızlık da yaşayabilirsin ama yolda kal ve kendini geliştir.
Hı hı.
İşine yatırım yap. İşine yatırım yaptan kastımız beste yapmaksa dünya müziğini araştır ki bunları hep yoldayken gerçekleştirdim.
Hı. Hı hı.
Her milletin ne dinlediğine merak salıp hem aranjman tarafıyla hem müzikal tarafıyla çok dinlemişliğim var.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden böyle yurt dışında çıkan pop şarkıların sözlerini Türkçe'ye çevirtip oturup onlar üzerinde ne anlatıyorlar, dışarıda vizyon nedir falan.
Hı hı.
Bunlara çok çalıştım.
Hı hı. Hep var. Peki nedir sizin meditasyonunuz?
Bence en kıymetli olanlardan bir tanesi arkadaşlarımla eğlenmek.
Hımm.
Yani gidip bir yerde bulunmak, onlarla kafa dağıtmak çok rahatlatıyor.
Hımm. Küfür etmek peki?
Var.
<chuckles> Küfür de bir meditasyon yöntemidir.
Gün içinde eser miktarda.
<chuckles> Peki küfür ederken dikkat ettiğin bir şey?
Sınır yok diyemeyeceğim ama <laughs> kendi kendime zaten söylemedim.
<chuckles> Hı.
Kimseye de hakaret etmem.
Hı hı.
Etmemeye dikkat ederim.
Hı hı.
Edeni de hep kınarım yani.
Hımm.
Ama kendi kendime bazen sınırı aştığım zamanlarda olabiliyor. O da hep vardı zaten yani.
Hı hı.
Hani yalan söylemeyeceğim.
<laughs> Peki en çok trafikte mi?
Trafikte çokça.
Hı hı.
Yani İstanbul trafiğinde olup yani küfür etmemek <laughs> biraz imkansız.
Hı hı. Peki böyle tam küfür değil de şu anda söyleyebileceğin mesela yani en sık kullandığın argo kelime? <chuckles>
Yani nasıl cımbızlayayım ki yani biraz ben çünkü ağzımı açtım mı öyle boşa açmam yani.
O! Seri devam. <laughs>
Şeye dikkat etmeye başladım son yıllarda artık, yani küfürsüz yaşam, küfürsüz gün.
Hı hı.
Hani her gün hani bir yerde bir etmeyelim abi, burada etmeyelim.
Hı. <chuckles> Bir bakalım durabiliyor muyuz?
Yani bir sakin kalabiliyor musun bir kendini falan. Bir yere geliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra kendiliğinden çıkmış, alışkanlık <laughs> olmuş belki de. Ama yine tekrar söylüyorum, kimsenin yüzüne etmeden kendi dilimin ucuyla kendim yani tek başımayken yapıyorum bunu.
Hı hı. <chuckles> Peki hayal kırıklığına uğradığında, kazık yediğinde o içinde biriken öfke duygusuyla nasıl başa çıkıyorsun?
<coughs> Ben susarım.
Hımm.
Hemen kafamı çevirir, yönümü değiştiririm.
Hı hı.
Çok öyle oturup şey yapmayı da tercih etmem, hesaplaşmayı da.
Hıı.
Biraz Allah'a bırakırım.
Hı. Yani intikam almazsın.
Hiç o duygularla kalbimi yormam.
Hı hı. Peki meslek hayatında yani bir rakibin gerçekten üzerine oynuyor üst üste, işte konserlerini alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, işte belki stylingcini çalıyor, menajerini ayartmaya çalışıyor gibi gibi şeyler.
Olabiliyor böyle şeyler ya.
O gün gibi durumlarda nasıl bir pozisyon alırsın?
Evet. Ya olabiliyor böyle şeyler. Ben yine dediğim gibi akışına bırakırım.
Hı hı.
Karşı hamle işlerini hiç sevmedim hayatım boyunca.
Hı hı.
Çünkü onun insana iyi gelmeyeceğine inananlardanım.
Evet. Peki çıtayı yükseltiyorum. Biri karınıza asıldı diyelim ki.
Gönder gel.
Biri <laughs>
Hoppa, nereye? Sakin gel. <laughs> Öyle şey olur mu ya?
Onu da Allah'a havale ederim. <chuckles>
Aa, öyle, o konu çok özel bir konu yani.
Hı hı.
Öyle bir konuda kimse kimseyi affetmemeli yani.
Evet, değil mi?
Affetmem ben yani.
<chuckles> Yani.
Öyle bir dünya var mı ya?
<laughs> Hoppa diyor.
Şakası bile kötü ya.
<chuckles> Değil mi? Aynen. Genel olarak bedeniyle barışık birisiniz.
Evet.
Türkiye'nin yani gerçekten böyle şeyde, müzikal anlamda Brad Pitt'i gibisiniz de yani yıllar sizin için böyle güzel ve iyi akıyor. Hiç yaşlanmıyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Hep yani ilk günkü gibi.
Teşekkür ederim Sibel.
Yani nasıl mesela Kıvanç Tatlıtuğ benzetiliyor? Siz de aynı şekilde ki benzer genler var.
<clears throat>
Bir Adanalılık durumu mudur bu bilmiyorum.
Yok, bizimkiler göçmen aslında ya.
Ha.
Evet, Romanya göçmeni.
Baba Adana'dan doğmamış mı?
Babam minyon bir adamdır.
Hımm.
Ben daha çok iri bir adam oldum. Nasıl oldu bilmiyorum ama bir şekilde 1.83 boyla <laughs> kiloyu da çok güzel göstermemeye müsait bir boy şeysi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o yüzden barışım.
Hı hı. Yani
Anne tarafı yeşil gözler, anne tarafından onlar Karadenizli.
Peki nasıl oluyor da yaşlanmıyorsunuz?
Ya bakıyoruz kendimize, ufak tefek ufak tefek hilelerimiz var yani.
<chuckles> Hı hı. Nedir sırlarınız peki?
Hani make-up'la, şunla bununla bir şekilde çeviriyoruz.
Ne gibi? <chuckles> Spordur, sağlıklı beslenmedir, o konularda takıntılı mısınız?
Yani çok iyi bir sportmen bir adam değilim.
Hı hı.
Bu spor yapma işini hakikaten takdir ediyorum.
Hı hı. Hı.
Diğer popçu arkadaşlarımı, bu işi yapan profesyonel sporcu gibi yaşayan arkadaşlarımı da takdir ediyorum.
<chuckles> Evet.
Ama bir türlü o topa giremedim.
Bir türlü baklavalar çıkmadı mı?
Olmuyor yani. Hiç yani biz en fazla şey olur yani, fıstıklı baklava olur yani.
<chuckles> Düz.
Yani o da bol kaloriden fazla yiyemediğimiz bir şey. Ona dikkat ediyoruz biz de yediğimize, ne yapalım.
<chuckles> Evet.
Ama hakikaten takdir ediyorum.
Hı hı.
Ya bana hiç normal gelmiyor yani. Ben yapamam.
<chuckles> Değil mi?
Yapamadım da zaten. Hani bak 45 yaşıma geldim.
Evet, farklı bir disiplin.
Çok şey yaptım, girişimde bulundum.
Hı hı. <chuckles> Çok denedim.
Spor salonunda bir iki ay sonra falan benim konsantrasyon gidiyor yani.
Hı hı.
Hani bir şekilde ama hakikaten takdir ediyorum, yakışıyor yani.
Hı hı.
Sahnede duran adama da vücut yakışıyor.
Peki yeni bir polemik var, yine benzer bir şey. Yani eyvallah, sahnede duran adam hani six pack'li, yani six pack'li ve hani kaslı olarak çıkıyor karşımıza. Ona eyvallah diyorsunuz. Yakışana da yakıştırıyorsunuz gerçekten.
Yok tabii tabii, çok emek veriyorlar ya.
Ama bir de Sahne kıyafetleri tartışılmaya başladı ya. Sonra işte transparan, parlak sahne kıyafetleriyle çıkan erkek popçular, işte ellere ojelerle çıkan erkek popçular. Onlara tabii siyah ojelerle çıkanlar var.
Eller ojeyle çıkan mı varmış? Ha, bilmiyordum. Senden duydum şu anda.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bilmiyorum, ben sürmem yani. Benim işim olmaz da.
Ya da böyle hani parlak ya da transparan giyer misiniz?
Ben bu konuda şey değilim ya. Çok yani istediğin istediğini giymelicilerdenim tırnak içinde.
İsteyen istediğini. Evet. Hı hı. Kesin.
Çünkü kimse kimsenin özgürlüğüne bir kere karışmamalı, karışamaz.
Bence de. Aynen.
Sanatçı insan kendini nasıl ifade etmek istiyorsa ifade etmeli.
Evet, harika.
Toplumda buna rahatsız olan insanlara da saygı duyarım bir yere kadar ama hani onlar da kafasını çevirir, izlemez, bakmaz, prim vermez gibi bakıyorum.
Hı hı. Evet. Bence de. Ama herkesin hayatına kimse karışamaz.
Herkes özgürce, evet. <laughs> Herkes özgürce istediğini taşıyabiliyorsan tabii, yani ortaya da çok sakil bir şey çıkıyorduysa yani hani bu işin bir de şey matematiği vardır ya hep böyle biraz da şöyle dikkat çekeyim, biraz da böyle yapayım.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. <chuckles> Tabii, sırıtıyor.
O zaten belli oluyor. Yani kimin ne için yaptığı. Ama kimse kimseye o anlamda karışmamalı, karışamaz yani.
Evet.
Herkes istediğini giymeli.
Mesela aşık olunca sendeki rahatlık duygusuna ne oluyor? Hani rahat kalabiliyor musun bu aşk denilen virüs mü, o kimya bozulması mı hayatına girdiği zaman?
Kaldım oluyor. Yani bu bir kere beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Yani hani mutlu eden bir şey.
Hı hı.
Herkeste tezahürü aynı olur mu?
Hı.
Ben de mutluluk veriyor ve hani üretimimde %100 fayda sağlıyor.
Aşk mutluluk veriyor. Hı hı.
Yani bir de benim üretimim yaratılışım itibariyle daha pozitif yaşam sürdüğüm zaman güzel, keyifli şeyler çıkartıyorum.
Evet. Hı hı.
En kıvamlı, böyle en damar slow'larda bile hayatın pozitif dönemlerimde bestelediğimi, dönüp baktığım zaman bestelemiş olduğumu fark ediyorum.
Hıı. Hı hı. Öyle mi?
Yani en pozitif mesela Araftayım.
Hangisi mesela? Araftayım.
Hayatımın en güzel dönemiydi.
A!
Yani bu çok çileli bir şarkıdır.
Evet.
Ama onun bestesi mesela benim çocuğumun doğum haberiyle işte vesaire çok pozitif bir evliliğimin de mutluluğu içerisinde.
Dönem. Ne şarkıdır ama ya, çok güzel.
Evet, onun gibi birçok şarkı var öyle besteledim.
Hı, evet.
Yani birçoğu aslında
Ama birazcık da yani sözü, şimdi söz yazarı kim? Araftayım, Şebnem Sungur.
Şebnem Sungur. Hı.
O da inanılmaz bir kalem. Ne için ağlarsınız?
Gerçekten gerçek acı çekip gözyaşını döken bir insan gördüğüm zaman ben de onunla ağlarım.
Hımm. Ağlar.
Çünkü gerçek duyguya karşı, gerçek hüzne karşı savunmasızımdır. Yani hani içimden bir çocuk başlar ağlamaya, sonra ben başlarım ağlamaya şeklinde.
Hı hı.
Bir iki kez Beşiktaş için ağlamışlığım vardır. Yalan da söylemeyeyim.
<chuckles> Eşiniz sizin orkestranızda hem flüt çalıyordu hem de vokal yapıyordu size. Öyle başladı aşk. İlk görüşte aşk mıydı peki?
Yok, değildi.
Değildi.
Normal arkadaşımdı yani.
Normal işe aldınız bir de, değil mi?
Tabii. Normal arkadaşlıktı.
Beraber çalıştınız.
Son zaman içerisinde
Peki şundan rahatsız oldunuz mu? Siz tabii böyle çok Toplumsal olarak yani hem ahlaklı hem dürüst hem de doğru yaşamaya özen gösteren birisiniz ya. Bir taraftan personeliniz, yani sizinle çalışan biri. Açılmakta zorladınız mı?
Personel gibi değil. Şöyle, biz birlikte sahne alıyoruz.
Sahne alıyorsunuz. Hani bunda böyle bir tabu gördünüz mü? Kendinizi hiç rahat...
Hiçbir şekilde hayır.
Duygular gerçek olduğu sürece.
Hayır, hayır, hayır. Tabii gerçek duygular.
Hı hı.
İnsanlar birbirlerini her an her yerde tanıyabilirler.
Tabii ki, harika.
Bunun sonucunda doğal bir gelişim süreci oldu ve sonrasında da zaten onun idealleri doğrultusunda sahneden ayrılıp kendi müzik okulunu açıp eğitim süreci başladı.
Hı hı. Hı hı. <chuckles> Ayrılıp evde. Ha, evet. Kendi orkestrası da var galiba, değil mi? Yani böyle hani Hı hı.
Var ama hani daha çok artık eğitimci olarak devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hiçbir sakınca görmedim.
Ya birlikte fotoğraflarınıza baktım. Çok eğlenen bir çift gibi duruyorsunuz.
Eğleniriz, kafa dengiyizdir çünkü.
Yani değil mi? Öyle yani.
Yani evet.
Birlikte böyle hani hem bir şekilde suç ortağı hem böyle haylazlık da yapabilen, değil mi?
Kafa dengi diyelim. Yani çünkü benim için evlenmek zordu, tabuydu.
Kafa dengi.
Yani çok kolay bir insan da değilim açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Espri anlayışlarının uyuyor olması çok önemli.
Evet. Hı hı. Ortak zevkler var.
Biraz
Seyahat etmek mesela bence galiba yani baktığım kadarıyla, değil mi?
kesinlikle biz Denizhan doğmadan önce çok ülke gezdik.
Hı hı.
Çok aynı pencereden bakıyoruz. Müziğe de bakış açımız, espriye de bakış açımız.
<chuckles> Aynen.
Gülmemiz bir kere her şeyden önce birlikte kahkaha atıp bir şey izlerken aynı espriyi yakalayıp gülebiliyor olmamız.
Değil mi? Evet, çok hissediliyor.
Bunlar çok belirleyici oldu zaten benim evlenme.
Hı hı.
Onun da aynı şekilde evlenme kararı alması.
Böyle ne bileyim siz işte ikiniz bir mekana gidip böyle hani herkesi gözlemleyip seslendiren çiftler vardır ya, hani şimdi onların yerine kendini koyup öyle de eğlenebilen, yani iki kişilik dünyada kendi bir diliniz var.
Tabii tabii tabii. Tabii kesin. Aynen öyle. Ortak bir dil var.
Hı hı.
İyi anlaşıyoruz. Kafalar uyuşuyor.
Hı hı.
Zaten bu noktada mutlu evlilik devam edebiliyor.
Tabii.
Yani ya da evlenebiliyorsunuz. Yani benim de işim gereği evlenebiliyor olmam aklımın ucundan bile geçmiyordu.
Bence de. Hı hı.
Yani yapamaz mı herhalde diyordum.
Değil mi?
Belli bir yerden sonra şimdilerde işte Denizhan oğlumuzu da aynı kafada yetiştirmeye gayret ediyoruz.
Hı hı. Denizhan. Müziğe ilgisi var mı Denizhan'ın?
Çok.
Şahane.
Birlikte düetimiz var.
A!
Tabii.
Ben onu kaçırmışım. Hemen bakayım.
Hem de bir başka bir grubun şarkısını o dinledi, çok sevdi.
Hı hı.
İlk ezberlediği şarkı benim Aşık Kalbim Biliyor şarkısı oldu. 2022 Kasım'ında çıkarttığım şarkı.
Hı hı.
İkincisi de böyle radyoda falan işte bazen Türkçe pop açıyor annesi. Orada dinlerken bir şarkıya çok sevdalandı. O baktı kendi kendine söylüyor. Kıbrıs konserine davet ettim şey.
Hangi şarkı?
Bir tek ben anlarım.
Hı.
Köfün'ün şarkısı.
Hı hı. Yine böyle bir yakın tarihte verdiğiniz röportajlardan birinde şunu okudum. Şimdi pantolonunu sevdim çıkar onu bebeğim. Ondan sonra çok uzun süre bu şarkıyı sahnede söylemeyi reddetmiş. Yani içten içe böyle bir yani uzaklaşmışsınız ama şimdi son yıllarda bütün büyük bir eğlenceyle söylüyor.
Çok büyük eğleniyoruz.
Bence de çok nefis bir şarkı.
Pantolonunu sevdim, çıkar onu bebeğim. Hadi gel bize gidelim.
Şimdi biz bunu 96 senesinde albümümüze girdi.
Hı hı.
Benim bestem de değil, söz de benim değil ama o dönem için Sadece tek başınıza, evet, ses getirecek.
Evet. Ses getirecek.
O 90'ların olayı oydu ya.
Evet.
Biraz ses getirecek bir şeyler falan.
Tabii, tabii. Hı hı.
Yıllarca söylemedim tabii. Şarkıdan bir çekindim, bir şey oldum. Böyle bir tuhaf hissettirdi bana.
Bir de duruşunuza yakıştıramamak.
Evet.
<chuckles>
Sonra sonra yaklaşık bir herhalde bir 5-6 senedir falan bu durumla barışıp bunu <laughs> eğlence modunda böyle bir argüman olarak kullanmaya karar verdik bir gün.
Hı hı. Çok güzel. Ay, tabii arada bir mesafe var yani. Hani şimdi Siyahbeyaz filmler gibiden pantolonunu sevdim çıkar onu bebeğim.
Tabii yani onca yıl tabii onca yıl sonra bunu gerçekleştirmeye karar veriyorsun zaten.
Hı, tabii.
İlk başlarda olmuyor yani.
Değil mi? Yani oradan oraya değil mi?
Tabii. Onunla bir barışma durumu oluyor falan. İnsanlara da şey diyorum yani ilk şimdi bu ara biliyorsun inanılmaz bir 90'lar furyası var.
Evet. Hı hı.
Yeni jenerasyon falan da çok seviyor şarkıları.
Hı. Tabii tabii o Mansur Arklar falan.
İnanamıyorum yani hani bizden daha fazla, evet yani bizden daha fazla 90'lar repertuarına sahipler yani.
Ha. <chuckles> Evet doğru.
Ben bazen böyle 90'lara pas atıyorum.
Hı hı.
Çokça atıyorum aslında. Orada mesela benim ilk albümümün şarkıları işte açıyoruz. Dönmemle başlıyoruz.
Hı hı.
Çöl çiçeğim zor gelir falan. Şimdi bir şarkıya geldi sıra diyorum.
Hı.
Bunu da söyleyeceğim ama artık diyorum yaşım ve çoluk çocuğa karıştık. Bu saatten sonra bazı yerlerini söyleyemiyorum.
<chuckles>
Siz söylemek isterseniz opsiyonel olarak size sunuyorum.
<chuckles>
Başlıyoruz.
Hı.
İşte şarkının girişi o çıkar onu ve pantolonunu sevdim <laughs> diye.
Bir söyler misiniz Allah aşkına?
O, sonra çıkar onu benim bölümünü ben söylemiyorum.
Çıkar onu. Söylemiyor musun? <chuckles> Hâlâ tam barışmamışsınız.
Vokaller söylüyor. Ama o esprinin tamamlanması için biraz onu yapıyorum yani.
Hı, tabii. Hı hı.
Nakarat bitiyor. Bu şarkıya rağmen yıllardır benim yanımda olan herkese sonsuz teşekkürler.
<chuckles>
Evlat olsa eldivenle sevilmez. Böyle bir şarkı okuyan bir adam var.
<laughs> Ya, yapmayın.
Ben olsam kesinlikle bir daha görüşmezdim.
<chuckles> Yarılıyor.
Millet tabii burada gülmekten ölüyor.
Hem de sahne şovunun bir parçası oluyor.
Yani o da eğleniyoruz. Parçası oldu. Çok da eğlenceli.
Ama bir taraftan da, ya enteresan, şöyle de bir şey, yani müzik piyasası insanların ideallerini geliştirmek uğruna yapmak zorunda olduğu hatalar, o nereden nereye gelinebileceği, değil mi?
Konuyu şöyle bağlıyorum zaten.
Hı.
Herkesin bir 18 yaş hatası vardır. İyi düşün diyorum.
<chuckles> Değil mi?
Bu da benimki diyorum.
Değil mi?
Girişte hata yaptık ama sonra galiba bazı şarkılar, şarkı isimlerini anlatıyorum bir sonraki yaptığım şeyleri falan.
Evet, tabii.
Orada bir alkış alıyoruz hep beraber.
Harika.
Eğlenceli oluyor.
Nefis.
Keyifli oldu yani son yıllarda sahnemize de kattık.
Evet, rahatlama notları diye böyle kısa sorularım var. Seni en rahatlatan şeyleri öğrenmek istiyorum. Evet, bir müzisyene de şarkıyla başlamam gerekiyor. Seni en rahatlatan şarkı?
Birçok şarkı var geçmişten bugüne ama hani bir tane cevap vermem gerekirse Bruno Mars'ın Leave the Door Open şarkısı beni çok rahatlatır açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Neden peki? Nesi etkiledi seni?
70'li yılların melodik yapısı, yani o yılların Amerikan müziğine, 70'li yılların Amerikan müziğine bir gönderme var bestede.
Hı hı. Hı.
Vokallerde de öyle ki uzun süredir böyle bir çalışma yapılmamıştı da yakın zamanda yani.
Hı hı.
Bugünün ritmik yapılarıyla birleştirip ortaya bence çok güzel, çok lezzetli bir şey çıkartmayı başarmışlar. Bayıldım. Yani çok etkileyici.
Harika. Seni en rahatlatan film son zamanlarda? Ya da gelmiş geçmiş.
Gel ya da gelmiş geçmiş ya birçok film vardı ama Will Smith'in Umudunu Kaybetme filmi çok önemli argümanlar taşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir baba oğul hikayesidir.
Empati kuracağım bir sürü şey var diyorsun.
Evet abi, yani fena aldı beni benden yani.
<laughs> Tabii.
O çok güzel filmdi.
Peki seni en rahatlatan yemek? Yani böyle modun düşükken yiyip mutlu olduğun.
O şey patlıcan musakka diyeyim sana, kıymalı böyle hani en modumun düşük olduğu yerinde yanına bir beyaz pilavla falan cacık macık falan beni benden alırsın yani.
A, şahane. Of, çok güzel olur. Oh, olsa da yesek.
<laughs> Direkt bütün sinirimi bir kenara bırakabilirim onu gördüğüm an.
Harikaymış. En rahatlatan renk?
Mavi.
Hımm, tabii.
Şüphesiz mavi. Yani
Deniz. Bir de çocuğunuzun adı da zaten.
o hep mavi de Denizhan da olunca tabii.
<chuckles> Evet, Deniz. Denizhan da öyle. Peki seni en rahatlatan spor?
Beni en rahatlatan spor aslında genç yani 20'li 30'lu yıllarda futboldu.
Hı hı.
Çok halı saha maçı yapardık ama şimdilerde artık biraz daha egzersiz yani fitness diyebilirim.
Tabii. İzleyici olarak. <chuckles> Peki şey var mı?
Tabii. Bak
Böyle, hani, konsol oyunları var mı sende?
var onlar ezelden ebede <laughs> devam edecek.
Hı hı. <chuckles> Devam ediyor.
Tabii yani o yıllardan beri, ilk konsollardan beri varım yani bu dünyada.
<laughs> Harikaymış. Peki en rahatlatan dans?
En rahatlatan dans. Dansla çok aram yoktur ama şeyde çok fena oynamışlığım vardı yani en son bizim kızlar şampiyon olunca bir Ankara havası oynayıp rahatladığımı hatırlarım yani Erik Dalı'nda.
Hıı. A, Erik Dalı. Oh, çok güzeldir. Peki en rahatlatan şehir? Yani Türkiye'de de olur, yurt dışında da gidince böyle keyiflendiğin.
Güzel. Aslında tabii iyisini de kötüsünü de bu şehirde yaşadık.
Evet.
İstanbul'a çok şey borçluyum o anlamda.
Hı hı.
Ama yani Rize'ye gittiğim zaman memleket, anne memleketi.
Hıı. Tabii, memlekete.
Oraya gittiğim zaman otomatik olarak bir huzur basıyor yani.
Ne güzel. En rahatlatan içki?
Herhalde bazen böyle şey kendi karışımım naneli limonlu falan böyle bir hafif hafif bir kokteyl fena olmayabiliyor bazen.
Hı. Hı. Kokteyl yapmayı seviyorsun. Hı hı. Hımm, güzel. En rahatlatan koku?
Koku, taze ekmek kokusu tartışılmaz.
Ah, ne güzel.
En rahatlatanı.
Çok güzel cevap.
Yani her an her yerde yiyebilirim. Tok da olsam.
<laughs> Harikaymış. Peki seni en rahatlatan erkek ünlü Türkiye'den ya da dünyadan da olabilir. Görünce böyle rahatladığın, izlediğinde.
Ben sadece salt bir izleyici olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ben Cem Yılmaz'ın sinemasını seviyorum açıkçası. Yapmış olduğu bütün her şeyi çok seviyorum.
Harika.
Oyunculuğunu da çok beğeniyorum.
Ben de.
Kendi fikrim.
Ben de.
Onu izlerken çok rahatlarım yani öyle söyleyebilirim.
Nefis. Peki.
Ata da aynı şekilde bu arada. Şimdi ikinci isim de. <laughs>
<chuckles> Ata Demirer'di. Evet, doğru. Peki en rahatlatan kadın ünlü?
Bana oradan bir şey verin.
Ben biliyorum. Ben Sezen diyeceksin herhâlde ama bilmiyorum yani.
Sufle verin. Tabii kesinlikle. Tartışılmaz bir Sezen Aksu hayranıyım.
Evet, bunu
Yani gençlik yıllarımdan beri yapmış olduğu müziğe, yazmış olduğu sözlere
İçinde Sezen geçen şarkım bile <laughs> var değil mi?
var mı? Sezen Geçen yapmış mıyızdır?
Yok mu Sezen?
İlla bir şey yapmışızdır ya.
<chuckles> Çok güzel.
Kendisine hem hayranlığım hem de tabii beni çokça dinlendiren bir tınısı var.
Hı hı. Harika. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bitti mi?
Gerçekten bitti.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben <chuckles> vallahi harika bir sohbetti.
<laughs>
Benim için çok kıymetliydi. Yani biz ilk defa tanıştık. Evet, yani ikimiz de yoldayız.
Evet.
Ben de 25 yıldır gazetecilik, senin de 27. yılın ama ilk defa karşılıklı geldik.
Ben de keyifle takip ettim seni yıllarca.
Aynı şekilde ben de öyle. Geç olsun, güç olmasın. İyi ki seni tanıdım.
Ortak yanlarımıza da sevindim.
Yani röportajın belli bir yerinde röportajı siz diye başlıyorum, sen diye devam ediyorum. Bu da direkt çok samimi hissettiğim ve çok sevdiğim için de oldu. Buradan izleyenlerden de özür diliyorum.
Bence de çok.
Bir siz diyor kadın, bir sen diyor demesinler.
Ben tamamında sen diye duydum onu.
<chuckles> Arada sizler de çıktı.
O yüzden bence sıkıntı yok.
O yüzden de bunu açıklamak istedim. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese sevgiler.
Sağ olun. Evet, ne olursan ol, rahat olun bir bölümünün daha sonuna geldik. Haftaya yeni konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.